Hocam neden biz mezhep imamlarını taklit ediyoruz da peygamberi taklit etmiyoruz?
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Şimdi burada şöyle iki kavram var aslında. Biri taklit etmek, biri tabi olmak. Yani taklit etmek ve ittiba etmek birbirine benzeterek söyleyebiliriz. Taklit etmek, önceki programda konuştuğumuz gibi bir müftünün veya müçtehidin söylemiş olduğu, ifade etmiş olduğu fetvanın delilini bilmeksizin, hatta bilmek de gerekmeksizin salt olarak külliyen mezhep imamının, müçtehidin görüşüyle amel etmek demektir. Mukallit dediğimiz, yani fetva soran ve fetva veremeyen, kendisi içtihat yapamayan kimsenin delil bilmesi beklenmez. Delili bilmesi de gerekmez. Neden? Çünkü bu kimse zaten delili biliyorsa, deliller arasında mukayese yapabiliyorsa, kendisi içtihat yapabiliyorsa zaten bu kişi ya meselede müçtehittir, ya mezhepte müçtehittir ya da mutlak müçtehittir ki kendisi delillere bakmak suretiyle kitaptan, sünnetten, icmadan hareketle kendisi o konu ile alakalı şer'i bir hüküm çıkarabiliyor demektir. Tabi olmaksa şöyle tanımlanıyor ve tarif ediliyor. Bir kimsenin delilini bilmek suretiyle peşinden gitmek, delilinin kuvvetini bilmek suretiyle, mukayese edebilecek birikime sahip olmak suretiyle onun peşinden gitmek, ardından gitmek anlamına geliyor. Bu sebeple Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taklit edilmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olunur. Bu ne demektir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani Hazreti Peygamber bizatihi delilin kendisidir. Yani sünnet delili dediğimiz müçtehitlerin, fakihlerin ve müftülerin şer'i bir hüküm çıkarırken, bir içtihat yaparken öncesinde Kur'an-ı Kerim'e, sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına ve sünnetine bakmak suretiyle içtihat yaptıklarından hareketle Hazreti Peygamber'in hayatı taklit edilebilecek bir hayat değil, tabi olunabilecek bir hayattır. Bunun pratikteki karşılığı şudur aslında. Herhangi bir kişi, yani fetva soran kimse Ebu Hanife'yi, Ahmet bin Hanbel'i, İmam Malik'i veya İmam Şafii'yi taklit ettiğinde şöyle bir durumun ardına sığınmış oluyor. Ya Rabbi, bu konuyla alakalı ben içtihat yapabilecek yeterlilikte değildim. İçtihat ihtiyacımı veya bu konuyla alakalı sorumu Ebu Hanife'nin fetvasına ve onun içtihadına göre yaptım. Bu sebeple bu konunun sorumluluğu, şayet yanlış bir fetva ve içtihat varsa mesuliyeti doğrudan doğruya Ebu Hanife'ye aittir diyerek sorumluluğu ona atmak demektir. Şimdi Hazreti Peygamber'i taklit ettiğini söylediğimizde ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taklit edildiği ifade edildiğinde şöyle bir durum ortaya çıkar. Ya Rabbi, ben bu konuyla alakalı Hazreti Peygamber'i taklit ettim. Eğer o yanlış yaptıysa günahı ve sorumluluğu onun boynunadır demektir. Halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de atiyullahı ve atiyur Rasul, ittebi'ur Rasul, yani Allah Teala'ya ve Allah Resulüne itaat ediniz veya bir başka ayet-i kerimede Allah Resulüne, Hazreti Peygamber'e tabi olunuz buyuruyor. Bundan dolayı bir kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına tabi olduğunda ve hatta doğrudan doğruya onun hayatını kendi hayatına taşıdığında bu mesuliyet aldım mı, günaha girdim mi diye tedirgin olunabilecek ve Allah Teala katında acaba böyle yaparak yanlış yaptım da hesaba çekilir miyim diye endişe edilebilecek bir durum değil. Bilakis Allah Teala'nın zaten bizatihi istediği bir şeydir. Hani toparlayacak olursak taklit etmek bir kimsenin delilini bilmeksizin şer'i bir konuyu doğrudan doğruya hayatına yansıtması ve o konuyla alakalı amel etmesidir. Ama tabi olmak, delile tabi olmak, delilin peşinden gitmek, delili bilmek suretiyle onu hayatımıza yansıtmak demektir. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taklit edilen bir müçtehit değil, tabi olunan bir önderdir. İkinci delildir Kur'an-ı Kerim'den sonra.
Dolayısıyla mezhep imamlarını taklit edeceğiz, Efendimiz'e de ittiba edeceğiz.
Tabi zaten mezhep imamları da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba ettiği için taklit edilebilecek içtihatlar ve kurumsal manada mezhepler ortaya çıkarmış oluyorlar.